Değerli konuklar, sevgili muhtarlarımız, Büyükşehir Serik Belediye Meclis üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle bugün Serik'te arka arkaya birçok güzelliği paylaştığımız fevkalade anlamlı temel atma törenlerinde sizlerle birlikte olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı arz ediyorum. Cümleten hoş geldiniz. Bugün Serik'te Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak hizmet yağmurunu adeta rahmet ve bereket yağmuruyla buluşturmuştuk. Tabii gerçekten bir sene içerisinde Serik'te bu çalışmaların öncelikli olarak projelendirilmesi, arkasından önemli bir ihale sürecinin tamamlanması ve inşaatlerinin süratle başlanması çok alışık olmadığımız görüntüleri, manzaraları bize ifade ediyor. Ve biz göreve başladığımızdan beri birçok hususta Serik'in sorunlarıyla yatıyor, Serik'in sorunlarıyla kalkıyoruz. Serik'te kıymetli belediye başkanımız, çok kıymetli Ramazan Çalık hocamızla el ele vererek bugün işte bu kazandırdığımız projeleri, projelerin mutluluğunu, onurunu sizlerle paylaşıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu hizmetleri gerçekleştirmek gerçekten bir önemli gayretin, geceli gündüzlü çalışmanın ortaya konulmasını gerektiriyor. İşte bugün yaklaşık sekiz milyon liraya yakın bir yatırımın henüz başındayız. Ama zaman zaman bütçe imkanlarını gerçekleştirseniz bile o yatırımın yapılabilmesi hususu görüldüğü kadar kolay değildir. Bugün Kız Deresi Serik'te herkesin çok iyi bildiği, maalesef adeta kaderine terk edilmiş bir açık kanalın bulunduğu bir caddeydi.
Ve biz göreve başlar başlamaz Sayın Başkanımızı Serik'te ziyarete geldiğimizde kısa bir hayırlı olsun faslından sonra hemen oturduk. Hocam ne yapacağız? Acil meseleler nedir? Ve bu meselelerin hepsinin çözümü hususunda gereken adımları süratle atacağız diye konuştuk. Ve geldik burada Kız Deresi'ni boydan boya yürüyerek maalesef bu Serik'e yakışmayan görüntüleri gördüğümüzde yüreğimiz cız etti. Ve tabii ki derhal işe koyulmamız gerektiğini düşündük ve gereken adımları attık. Ama bir baktığımızda tabii burası aynı zamanda bir yağmur suyu iletim hattı ve yetki D S İ'de, Devlet Su İşleri'nde. Devlet Su İşleri'nden izin alınması bu projenin başlatılması için öncelikli bir çözülmesi gereken husus. Baktık ki tabii Devlet Su İşleri de haklı olarak burada gelecekte bir sıkıntı olmaması yönünde bir hassasiyetle inceleyip sık dokuyor. Sayın Başkanımız devreye girdi. Dedi ki başkanım biz buranın devrini alalım. Biz bunu gece gündüz takip edelim. Devrini aldığımız gibi size bunu devrederiz ve projeyi devrederiz ve derhal burada çalışmaya büyükşehir olarak başlarsınız. Sağ olsun elini taşın altına koydu. Bu sorumluluğu, bu yükümlülüğü yerine layıkıyla getirdi ve biz de hemen projeyi tamamlamak suretiyle işte bugün burada bu töreni gerçekleştirebilir hale geldik. O yüzden seçimlerden önce, az önce videoda da gösterildi. Ağzımızdan çıkan her söz senettir demiştik. Bizleri Serik'te ilçe belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi olarak Ramazan hocamızla buluşturursanız bundan kazanan Serik olacak demiştik. Çünkü biliyoruz ki birçok husus <coughs> ancak el ele vermek suretiyle, beraberce paylaşmak suretiyle çözülebiliyor. Bize geçmişteki tecrübelerimiz hep bunu net bir şekilde göstermişti. Ve işte bunu sağladığımızda da bunun sonucu Serik'te bir hizmet yağmurunu hep birlikte görmek suretiyle karşılayabiliyoruz. O yüzden değerli arkadaşlar, bugün Burada sadece bir yağmur suyu drenaj kanalı değil yaptığımız. Bunu tamamlayacağız. Daha sonra da burayı Serik'in bir giriş caddesi haline dönüştüreceğiz. Çünkü Atatürk Caddesi gidiş geliş artık bu yükü çekmiyor. Ve buradan giriş yapmak suretiyle Atatürk Caddesi'nden, Hükümet Caddesi'nden dönerek Serik'in artık giriş çıkışını, orayı da tabii tek yön gidiş haline dönüştüreceğiz ve böylelikle Serik'in trafik yükünü, trafik karmaşasını önemli bir şekilde hafifleteceğiz. Böylelikle tabii Serik'imizin aynı zamanda çok güzel bir caddeye kavuşmasını sağlayacağız. Daha sonra aynı çalışmayı Atatürk Caddesi'nde yaparak bu çalışmayı bir bütünlük içerisinde sonuca ulaştırmış olacağız. Değerli arkadaşlar, tabii bu hizmetler kolay olmuyor demiştik. Bu hizmetlerin gerçek sahibi biz gayret ediyoruz. Sizlersiniz. Allah izin verdikten sonra biz gayret ettiğimizde siz bizleri dualarınızla, desteklerinizle arkamızda olduğumuzda o zaman biz hiç merak etmeyin. Sizin için gece gündüz çalışır, imkansızı imkanlı hale dönüştürmek için ortaya büyük bir gayret koyarız. İşte sadece Kız Deresi meselesi değil. Serik'in hayali katlı köprülü kavşaklar. Çok değil, birkaç ay içerisinde yaz sezonunun sonunda artık Serik'imiz Kadriye Kavşağı'yla, Serik Kavşağı'yla, Belek Kavşağı'yla katlı köprülü kavşaklara da kavuşuyor. Ve tabii serinin, Serik'in en önemli sorun yumağı haline gelmiş meselesi imar planıydı. Şimdi Büyükşehir Meclisimizde bunu da inşallah çözmüş olacağız. Su meselesi, ben diyeyim otuz sene, siz deyin kırk sene, senelerdir burada hep sorun olarak önümüzdeydi. Yakında inşaatına başlıyoruz. Projeleri tamam. İller Bankası marifetiyle gerçekleştirilecek ve biz de projenin içerisindeyiz. Böylelikle buradan bir başka müjdeyi de sizlerle paylaşmak isterim. Tabii aynı zamanda Antalya'da yeni bir su kaynağına kavuşulması hususunda bir başka tarihi imzayı da yarın Büyükşehir Meclis toplantımızdan önce gerçekleştiriyoruz ve Manavgat suyunun Büyükşehir'e devriyle ilgili ve bu suyun, Manavgat suyu bir menba suyu kalitesinde bir sudur. Musluklarınızdan artık o marketlerde aldığınız o kaliteli su ne ise musluğunuzdan akacak hale gelecek. Ve bu Manavgat suyunun yarın devir protokolünü imzalamak suretiyle kullanımını sağladığımızda artık Alanya'dan değerli dostlarım Antalya'ya kadar, Serik dahil, Manavgat dahil bütün sahil kesiminde su problemi iki bin yetmiş senesine kadar Antalya'da Allah'ın izniyle çözülmüş oluyor. Bu müjdeyi de bugün sizlerle paylaşmış oldum. Bunlar tarihi fırsatlar. Bu hizmetler ancak işte bugün burada ifade etmeye çalıştığım uyumlu beraberlikler, birlikte çalışmak ve büyük bir heyecanla, aşkla çalışmak suretiyle ancak söz konusu olabilir. Ve dediğim gibi artık Serik sadece sorunların konuşulduğu bir Serik değil. on beş on altı Kasım'da G yirmi zirvesinde Putin'den Obama'ya, Merkel'den dünyanın en önemli liderlerine kadar en gelişmiş yirmi ülkesinin Sayın Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımız baş, e, ev sahipliğinde ağırlanacağı bir dünya merkezi haline geliyor. Bakın öyle bir tarihte yerini alıyor ki Serik Belek, yarın G yirmi zirvesinin deklarasyonu tarih boyunca gündeme getirildiğinde Serik Deklarasyonu, Belek Deklarasyonu olarak dünya liderleri tarafından konuşuluyor olacak. Tabii bize bu fırsatları tanıyan başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza ve Dışişleri Bakanımıza ne kadar teşekkür etsek hükümetimizin tüm üyeleriyle birlikte, vekillerimizle beraber azdır. Adeta hepsi Serik için pervane olmuş durumdalar. Sayın Başbakanımız Dışişleri Bakanı iken Yerel seçim kampanyamızda geldi özellikle Serik'te siz değerli hemşehrilerimizle beraber Torosların bir yörük evladı olarak sizlerle buluşmayı çok arzu etti ve bunu gerçekleştirdi. Ve hala aramızda kendisinin Serik'e olan özel ilgisini konuşuruz. Şimdi bir başka yörük evladı, yine bu coğrafyanın çocuğu, Torosların hemen öteki yakasından Sayın Lütfü Elvan, Ulaştırma Bakanımız olarak Antalya birinci sırada milletvekili adayımız olması hasebiyle bu dünyadaki gerçekleştirmemiz gereken birçok önemli projeye Antalya'nın daha da yakınlaşmasını sağlamış oluyor. Ve sağlayacak inşallah. Böylelikle hızlı tren, Kruz liman, Antalya-Alanya otobanı, Kaş-Gömbe yolu, Kuzey Çevre yolu ki organize sanayiden derhal Serik Kocayatak'a geliyor. Batı Çevre yolu, nehir marinaları, Expo raylı sistemi. Daha hangisini saysam ki diye düşünüyorum. Batı'da yeni bir havaalanı. Bu projeler eskiden Antalya için hayaldi. Şimdi inşallah yedi Haziran'da sizin desteklerinizle işte bu fırsatları Antalya için önemli bir hizmet sahanağına daha da dönüştürmek için en iyi şekilde değerlendirmek suretiyle Antalya'yı sizlerin destekleriyle bu projelere daha da yakınlaştırmış olacağız. Bu fevkalade önemli. Bu çalışmaların sonucunda değerli arkadaşlar, <coughs> kazanan Serik oluyor. Kazanan Antalya oluyor, siz oluyorsunuz, milletimiz oluyor, ülkemiz oluyor. Biz ne olursa olsun seçimlerden önce söylemiştik. Aslında bizleri seçtiğinizde kazanan Menderes Türel değil, Ramazan Çalık değil, Serikliler olacak, Antalya olacak, Antalyalılar olacak demiştik. İşte bugün teyidini hep birlikte yaşıyoruz. Biz kendimize şiar edindiğimiz sloganlardan bir tanesi şudur. Biz diyoruz ki işimiz hizmet, gücümüz millet.
Biz işte bu prensiple çalışıyor iken bir şeyi daha ortaya koyuyoruz. Hizmet etmek kolay değil demiştik. Zaman zaman bu çalışmalar buradaki hemşerilerimize sıkıntı veriyor olabilir. Her nimet bir külfete tabi. Ama biz bu çalışmalardan hayatımız boyunca ödün vermedik. Hep şunu söyledik. Dedik ki Serik kazanırsa, Serikli kazanacaksa Menderes Türel kaybetmeye dünden razı dedik. Böyle çalıştık. Gün geldi kazandık, gün geldi kaybettik. Ama şükürler olsun ki neticesinde kazanan Serik oldu, Serikliler oldu. Bizim için önemli olan budur. Ben bir kez daha bugün burada böylesine anlamlı bir törene teşriflerinizden dolayı hepinize gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Kız Deresi yolumuz öncelikle yağmur suyu kanalı inşaatının tamamlanması ve yolun inşaatının bitirilmesiyle birlikte sizlere, serimize şimdiden hayırlı olsun, uğurlu olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.